Çengel gang, çengel gang, çengel gang.
Gel gel otur.
Gel gel, ilk defa bu arada. İlk defa beraber yayın.
Kulaklığı da al bakayım. Gerçekten mi? Hiç yapmadık mı?
Yan yana. Yan yana hiç Twitch yayını yapmadık. Canlı live.
Canlı kank. Dur bakayım, bekle.
Oğlum sen yayıncı olmuşsun, bu ne?
Güzel mi lan?
Bu televizyon çok yukarıda gibi ama.
Kanka sarıyor biliyor musun?
Kanka böyle kalacaksın.
Yok, koltuktan izliyorum sadece zaten. Ben de Gar'la olan editi izliyordum. Gar görevlisi ve Efe Uygaç Friendship Show diye bir
Aç aç.
<laughs> yatıracaklar.
Ve marketlerden isteyin.
Kanka hayır. Topluca kafayı yemişsiniz ya. Orada ne yapması gerekiyordu kanka Ice Tea içtikten sonra?
Ela söylemesi gerekiyordu.
Hayır amına. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şu çok komik değil mi? Bir dakika, neydi?
<laughs> Ne diyeceğimi de bilemedim Ice.
Mela mıydı? <laughs> Mustafa Aklı azmediyorsun. Ela cover'ın adı neydi?
Sen şey diyorsun. Şaşı. Şaşılar var. <laughs> Mustafa Ak Ela yaz. Ha, Menre. Herkes şaşı böyle. <laughs> Ya evin aynısını bulmalarına ben şok oldum. Daha düşük bütçeli hali. Bu arada inanılmaz arkadaşlar. Uzun zaman sonra ya biz Efe'yle bunu açıp...
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak hakiki söylüyorum. Buna güldüğüme <laughs> inanamıyorum. Ama çok komik.
Ya ben şeyde falan darlanıyorum.
Ben açarken güleceğimi yemin ederim düşünmemiştim.
<laughs> Şunu yapacağım.
<laughs> Ben böyle basit şakaların hastasıyım. Herkesin şaşı olması çok komik bu arada. <laughs>
Bir şey diyeceğim, İnanılmaz.
Şarkının adının Ela olup herkesin şaşı olması.
Lütfen. Lütfen artık bu festivali insanlara... Saçma.
Yalan söyleme, gözlerime bak bu kez. Gözlerime bak, yalan söyleme bu kez. Bu kez gözlerime bak, yalan söyleme. Baklarıma göz yalan kezlemez. Nasıl oldu? Sözlerine kandım. Kandım sözlerine, bu nasıl oldu? Çok korkuyorum Yusuf peşimde. Çünkü gözlerin ela, çünkü gözlerim ela.
Yandım hep yandım hep yandım hep yandım hep.
Ah,
Bu gözler şaşkın hep şaşkın hep şaşkın hep.
şaşkın
Yandım hep yandım hep yandım hep yandım hep.
yandım.
Bu gözler şaşkın hep şaşkın hep şaşkın hep.
Yalan söyleme. Derdim olsun özlüyorum. YouTube'da mantık aramıyorum.
Ya insanları bunu çekmeye nasıl okey ediyor anlamıyorum ya. Kast mı bu? Mesela o teyze kesin kast.
Tabii canım, kesin kast.
Cheap kast.
Dur sonuna geliyorum.
Kanka yani uzun izleyin.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Sen şeffaf kargo videosunu izledin mi? <laughs> İzledin mi?
İzledim, çok iyi.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. İnanılmaz.
Oyna Köpeği izledin mi?
Oyna Kafe'yi bilmiyorum.
Dur onu izleteyim sana hemen.
Evet, ben Oynak Efe. Bir sorum olacak.
Pezevenk. Ben pezevengim.
O.
Pezevenk.
Ama bu çok iyi.
Pezevenk.
Aranızda Ülker çikolatalı
Aranız. Pezevenk. Arkadaşlar ben pezevengim. Pezevenk.
Aranızda Ülker, çikolatalı, gofreti sevmeyen var mı?
var mı?
<laughs> Sadece ben bunu merak ediyorum. Teşekkürler. İyi günler.
İnanılmaz bir çocuk. Çok ya ben bir de Batu Ordu'ya çok gülüyorum.
Çok çok iyi. Çok çok.
Batu Ordu'yu gördün mü?
<laughs> Batu orada ben de çok gülüyorum. Şey yapıyor ya.
<laughs>
Aşk-ı Memnu cover. O çok iyi. Dur bekle. Arkadaşlar bu arada şeyleri, videoları video paylaşımı atın, oradan bakarız. Ne var ne var ne var? Bu var. What's that?
Söylersem aynısını tekrar edeceğim. Tamam mı?
Tamam.
A
A,
B
B,
C
C,
D.
D.
Voy a darle 1, 2, 3 pa' abajo. 1, 2, 3 pa' abajo. 1, 2, 3 pa' abajo.
Lele Pons'a ne oldu ya?
1 pa' abajo, 2 pa' abajo.
Ya siktir git, kimse bana inandıramaz bu videonun gerçekten kurgulanmadığını.
Kemal hoş.
Kim o?
Lele Pons ya.
Lele Pons değil lan o.
Lele Pons.
Ne diyorsun ya?
Aga ben tanıdım kaseden.
Bu Lele Pons mu?
Evet son hali. Oğlum bayağı Lele Pons'un son hali inanılmaz.
Aa!
İspanyol şarkıcı şu an Lele Pons.
Vakıfbank Neslihan. <laughs>
Bugün bir tane animeye başladım. Voleybol animesi.
Nasıl bir şey?
Kanka inanılmaz saçma.
Oğlum ben bir tane
Topu çıkartıyor. 7 tane insanın suratına zoom giriyor. <laughs>
<laughs> basketbol animesi buldum.
Kuno Kuno Basket.
Evet. Nasıl? İzledin mi hiç?
İzledim, güzel. Ben Kuno Kuno Basket'i bitirdim bugün.
Peki Galaktik Futbol'un tadını veriyor mu?
Kanka Galaktik Futbol çok, ben şu an izledim mesela geçen hafta böyle bir oturdum bir 10 bölüm falan filan izleyeyim dedim.
Galaktik Futbol'u mu?
Ben böyle şey falan hatırlıyorum. Çok güzeldi görseller.
Evet, çok güzeldi.
İnanılmaz yarrak gibi kanka.
Değil miymiş? Harbi mi? O zaman için mi öyle geliyor?
Aç <laughs> yani o zaman için öyle geliyormuş.
Anladım, anladım.
En iyi Şu an Tower of God diye bir animeye başladım. O felaket.
Spor animesi izlemek istiyorum ben.
Tamam, o voleybolu izle kanka. Tipler çok garip.
Adı ne?
Hatırlamıyorum şu an.
Yaz bana WhatsApp'tan. Haikyuu.
Chance Ball bir 10 saniye izle anlayacaksın.
Haikyuu diyorlar.
Direkt mesela bir yerden top çıkıyor kanka. Haikyuu Chance Ball yaz.
Haikyuu mu adı?
Chance Ball da yaz. Aç ya. Aç ya bir tane arkadaşlar anime.
Kanka güzel bence bu arada.
Kanka bir de diğer karakterle <laughs> twerk videosu.
Direkt telefonsun götüyle.
Hadi biraz izleyelim ya. Arap twerk videoları bir şey de var ya. Bir tane.
Buna inanmıyorsun değil mi?
Kanka bu net kurgu.
Tabii canım.
Net kurgu. Yani böyle bir şey yani ben şurada iki dans etsem bir şey kırsak 500 bin like'ı var.
Bence de kurgu. Ama şu gerçek mesela bak. Şu gerçek mesela. Neydi? Moda cama
Ya o kanka o gerçek, o gerçek.
çarpan kız.
La şu işte bana her şeye yakışıyor.
Şu. <laughs> Bir de kanka bir şey söyleyeceğim.
Kanka bu ağır
Gerçekten bunu kim kurguladıysa büyük bir vicdansız. Tam şarkının patladığı yerde kadının camı kafası cama vuruyor. Harbiden ayıp yani, anladın? Öyle yapmazsın.
Buraya mı girsek, buraya mı girsek?
lütfen.
Buraya girelim bence, balık daha çok. Ay!
Bir şey diyeceğim ya.
Mesela bu kurgu mu sence?
<laughs> Bu kurgu değil, bu tamamen dummy.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Avengers ya.
<laughs> David Copperfield.
Bir şey diyeceğim, buraya mı gireyim buraya mı gireyim dediği yerde yani hani.
Az az daha zorlasa geçermiş içinden bu arada.
Buraya girelim bence, balık daha çok. Ay!
<laughs>
Kanka orada kapı mı var? Orada kapı mı var?
Tipe bak.
Kanka üzülürsün, burnun canın yanar bu arada.
Cam kapı var. Cam kapı var.
Bir şey diyeceğim. Cam ama o bu kulp değil değil mi?
Kulp işte, kapı çekme kulpu.
Kanka hayır, ona da çarpıyor o zaman yani. Orada bir şey yok bence.
Var lan, cam kapı var oğlum. Neye çarpıyor? Havaya mı çarpıyor? Türbülansa mı giriyor amına?
Herhalde burnum çok kötü acıyor.
İnanma, buna inandık.
Buna inandım ya. Bu.
Kemal hoş geldin. Arkadaşlar ismini söyleyemedim, şey yapamadım. Hepsiz hoş geldiniz. Ya bu da. Evet, hardır ver.
Ne oluyor ya?
Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil. Evet arkadaşlar biraz kızdım, özür dilerim. Salih hoş geldin.
Böyle sana sıkı sıkı sarılıp ağlamak istiyorum.
Biraz kızdım, özür dilerim.
Bu ne lan?
Biraz kızdım, özür dilerim. Çok iyi değil mi böyle bir anda?
Bayağı iyi bu arada.
<laughs>
Ama <laughs> deminki ATV videosu inanılmaz.
Böyle sana sıkı sıkı sarılıp ağlamak istiyorum.
Omuzumda ağlayan bir sen.
Yukarı at, yukarı biraz daha. At, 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 at. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ulan gel. Hadi, at, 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 at. At, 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 hadi. Oy senin ben ya. Ulan bu ne? At, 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 at. Allah'ım ya.
Bu video neye benziyor biliyor musun? Son günlerdeki DM'ime.
Evet ya.
Yeter arkadaşlar artık Cemal Can fanları.
<laughs> Cemal Can'a oy at.
Cemal Can'a oy at, Berkan'a oy at. Ya aga.
Yasin'e oy at. Nisa'ya oy at. Full. Benim.
Biz Cemal Can Fan Club olarak bu hafta sizin de paylaşmanızı öngörüyoruz. Aga.
<laughs>
Deli misin ya? Salsana beni. Hayır.
Bir tane kız şeyde tweet atmış ya. 55 SMS Cemal'e attım. 10 SMS Yasin'e attım. <laughs> Bir tane sayfada paylaşmış. Kimin şampiyon olmasını istiyorsun amına koyayım diye.
Hayır, full DM'im böyle. Kanka hakikaten bugün büyük oylama için bize yardım edebilir misin? Ederim.
Ama kim için?
Ederim. Merhaba, bu akşam bir perşembe itibariyle 2 gün büyük oylama olacak. Cemalcan'ı finale taşımamız için son şansımız. Aga Acun bütün her şeyi oya mı bıraktı? Artık böyle bir sistem mi var?
Anlamadım ben de. Yani bu büyük oylamanın mantığı ne arkadaşlar? Bize anlatır mısınız rica etsem? Nedir büyük oylama?
Ne oluyor? Ben hiç izlemedim. Direkt şu an hani sanırım 8 kişi vardı en son baktığımda.
Bundan sonra bu oylama ile devam edecek. Her şey oy, performansa bakmıyorlar.
Making money. Reis para yapıyor. Durmuyor.
Son 4'e kadar bu oylamalar geçerli olacak.
Son dördü de bileğinin hakkı.
Final garanti oluyormuş 4 kişi için. Bu oylamalarla.
Anladım.
Ana
Anladım.
ne bileyim ya. Üf.
Arkadaş ne diyorsun sen ya? La ilahe illallah ya.
Çok kötü kanka.
Yok abi ya.
Çocuklar geldi mi? Bilgi ile Oğuzhan.
Çocuklar geldi geldi.
Nerede? Yetkililer mı?
Ha, yandalar.
Ulan düşüremedi
Armandalar mı?
Aha.
be. Hadi. Gel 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 gel. Hadi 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 hadi. Ya ne diyorsun sen ya? Allah Allah.
Mustafa mı?
Allah Allah.
Benziyor.
Mustafa 55 yaşında Mustafa.
<laughs> Same karakter.
Smurf.
Ya yapma hadi at at at.
Bir şey söyleyeceğim. Yarın YKS var.
O zaman erkenden <laughs> uyuyalım.
<laughs> Hayır. YKS, yarın YKS'si olup şu an burada olan yoktur diye tahmin ediyorum. Eğer
Var bence. Minimum bak herkes. Var mı?
LGS. LGS ne?
Lise geçiş sınavı mı?
LGS liseye geçiş sınavı mı?
Bilmiyorum.
İlkokullular mı giriyor yani?
Anladım, anladım.
Ha, o zaman salın. Zaten onlar yok burada. <laughs> Lise. Oğlum lise ne kadar uzakta ya artık bizim hayatımızda.
Hakikaten ya. Hakikaten öyle bu arada. Üniversitenin de aslında uzak olması <laughs> lazımdı da.
Ben üniversiteye hala çok yakınım.
Ben de yakınım da daha ilerlemiyor ya.
Ben bitiremeyeceğim ya. Arkadaşlar
Ama ittireceğim yani, ben şey yapacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yarın LGS'si olup
Bakın mühendis adam bile saldı buraya, iş yaptı artık.
vallahi de salmadım bak, devam ediyorum. Anne. Anne Berkcan şaka yapıyor.
Ayda teyze bana anlattı, dedi ki bırakacağım okulu, Twitch yayıncısı olacağım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu istek ne alaka ya? Ice Ezel vs Critical Freestyle açar mısın?
Critical yazdı o freestyle'ı. Evde yazdığın kelimeleri freestyle'da sallayacaksın.
Bir an YKS sandım. YKS dedim, korktum, bir hafta varmış.
Sansar vs. Zea'da freestyle izlenmez mi?
Ne o?
Yaptığın rap zaten bok.
Ha, anladım.
Tayfan yemiş yiyebileceği kadar.
Hangisi olduğunu şu an anladım.
Zea'da bir kumanda.
<laughs> Selamlar abi. YouTube'da edit videoları üretmeye çalışıyorum. Göz atarsan çok mutlu olurum. Suicide Attempt atmış bunu. Ne bu abi?
Nasıl yani ya?
Merak ettim.
Bu videoları izleyip intihar edeceksin herhalde. Ne kanka? Vallahi 10 numara edit.
Kanka çizgi film seninse 10 numara olmuş. <laughs> Yani hani çizgi filmi sen yapmadıysan 2-3 tane ufak sıkıntı var, onu söyleyeyim sana.
Tamam diğerini aç ya.
Barış Öz...
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan. Daha demin evdeydim.
DJ Ferdi Özkan.
Ferdi, işi biliyorsun. Adamsın Ferdi.
Kanka devam et ya bu editlere.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olmuş ha. Hep yap bundan.
Çok kötü.
<laughs> Lia ben kademe 1 ile 3. ayını yenilemiş. 3. ay kutlu olsun. Nice güzel aylarına.
Kanka lütfen atılan bütün videoları izleyelim. Ve şarkıları da dinleyelim.
Tamam olur.
Abi şöyle şarkım var, dinler misiniz? Ama sert yorum istiyorsanız, anladınız mı?
<laughs> Anladın mı?
Öyle hani.
Ha, bunu izleriz, tamam, kalsın kenarda. Odisever 100 bit yollamış. Hazır BG'de gelmişken benim dozluk videoyu izlememiz yok mu? Ne o? Kanka inanılmaz bir video. Tabii ki izlerim. Her zaman izlerim bu videoyu. Mahmut abi bugün benim doğum günüm. Doğum günümü kutlar mısın? 18'ime girdim ve varsa tavsiyen alırım abi. Şimdiden teşekkürler, iyi yayınlar abi. Kardeşim yani 18'ine girdiysen
Git bir alkol iç.
Ekliyet al ekliyet.
<laughs> Sen 24'sün, ehliyetin yok senin abi.
Kanka evet ya. O birazcık tadımı kaçırıyor. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Şey yap. Mahmut. Canını çok sıkma yani. Bu yaşlar bir daha gelmez bak. Takıl kafana göre.
Aynen aynen. Live fast die young bro.
Yok. Yok kanka. Berkcan abi şaka yapıyor, şaka yapıyor. <laughs> Can kardeş 100 bit yollamış. İyi yayınlar dilerim. Kral BG'ye de selamlar olsun demiş. Cancım hoş geldin. Çok teşekkürler. Anıl SA yayınlar, BG'ye de söyle en son yayında düzenli açacağım dedi. Abone olduk, yayın açsın artık diyorlar. Ama bir şey söyleyeceğim.
Düzenli açıyorum zaten. Yılda bir. <laughs>
Senin hatan. Bu çocuk bu yalanı hep söylüyor. Artık sizin inanmamanız gerekiyor buna. Yanlış mı düşünüyorum kanka?
Doğru. Benim mesleğim Twitch'çi değil.
Doğru.
Sen Twitch'çisin yani.
Yani doğru söylüyor. Bak bu
Hani benim mesleğim yok.
doğru 10, bak adam diyor ki mesela bugün uzun yayacağız diyor.
Hı-hı.
15 dakika.
15 dakika.
<laughs> Bu videoyu biliyor musun?
Benim için uzun. Bilmiyorum. Hiç görmedim.
Kanka bu videoyu
Ben kendi içme stilimi size anlatayım. Siz ne bok içiyorsanız, nasıl dolduruyorsanız içiyorsanız için.
Biliyorum ya, biliyorum biliyorum. Şu adam Şenol Güneş'e benziyor.
Şimdi rakı
Benzemiyor mu?
bir tık.
şuraya kadar rakı doldurulur.
Yani tam duble.
Daha sonra başka bir bardağa su konulur.
Ve buz konulur.
Buz içine konulur. Rakı bekletilir belirli bir süreç içerisinde. 7 dakika falan filan, 6 minute falan gibi, 5 minute gibi, 7 minute gibi beklemesi lazım. Daha sonra bu
Bırak be kardeşim ya, Türkçe konuş.
<laughs> Türkçe konuş.
bardağdaki suyu buna boşaltırsın. Sonra çay kaşığı çok önemli. Ama burada yemek kaşığı var maalesef. Arkadaşlar böyle olur. Ve bu karıştırılır. Karıştırdıktan sonra belirli bir süre
Bir saniye, bir saniye. Ömer Bey bir şey söyledi.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey.
Nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum amına koyayım.
bakın, rakı içilirken küfür edilmez.
Ya siktir git ya.
Rakı içilirken adaba aykırıdır. Ben o yüzden arkadaşı küfür etmiyorum. Söylemiş olduğu laflar kendisine bin misli iade ediyorum.
Ay çok üzüldüm ya.
Rakı içmek bir
İsmail Bey siz ne söylüyorsunuz?
Burada muhabir çok başarılı ama.
<laughs> Evet İsmail.
Bak orada siktiri yakalıyor direkt, görüyor musun bak.
ve bu karıştırılır. Karıştırdıktan sonra belirli bir süre
Bir saniye, bir saniye. Ömer Bey bir şey söyledi.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey.
Rakı içmek bir sanattır. Her insan rakıyı içemez.
Evet.
Rakıda sohbet önemlidir.
Aynen.
Küfür olmaz.
Aynen katılıyorum.
Eğer rakıda küfür
Bir ara.
Edilirse orada cinayet işlenir. <laughs> Böyle diyor.
olursa orada cinayet işlenir.
rakı bozulur. Rakı bozulur.
Orada cinayet işlenir.
Peki İsmail Bey, aynısına katılıyorum
Rakı bozulur.
Açsana Allah aşkına.
Bunu mu?
Ya kanka Allah aşkına şeyi izleyelim mi ya?
Neyi?
Dikkatle şeyin sünnet düğünü.
İmarla imdat.
İmarla imdatın sünnet düğünü.
İzleyelim.
Ama arkaya lütfen Metin 2 giriş müziği açar mısın?
Açacağım, tamam.
<laughs> Lütfen. <laughs> Topuklarımıza sıkacaklar.
O zaman fragmana giriyorum direkt. Evet bu. O zaman bunun sesini full kapatıyorum.
Bunun sesini full kapat. Metin 2 müziği koy. Gülmeme challenge. Full dönsün kanka. Bir saatlik Metin 2 müziği. Aynen. Ver baba. Bu değil ya, bu değil. Dın dın.
İkinci köy istemiyor musun?
Ben şey istiyorum.
Ha tamam dur. Bekle.
Bakın arkadaşlar, bu kadar uyumlu bir video yok. Ver kanka, ben hemen şuradan.
Bu.
Evet bu. Biraz ileri sarabilir miyim hemen?
Güldün amına koyayım.
Tamam, gülmeme challenge. Biraz ileriye sarıyorum. Bu arada asıl Price geliyor.
Ne?
Price geliyor.
Ha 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 tamam evet.
Çok tatlı çocuklar maşallah. Bir dakika dur. Tekrar o sevdiğim sahne geliyor. O yüzden başa alıyorum.
Bir şey söyleyeceğim dur. Şunu hafif kısalım, hiçbir şey duymuyorum amına koyayım.
Evet ya.
Ha.
Bak burayla tam uyuyor. Her seferinde
Kaplan plaka.
kaplan.
<laughs> Nereye gittin peki? Nereye gittin?
<laughs> Geçelim bu konuyu.
Dur bir dakika, asıl şeyi görmeyelim.
Asıl düğünü mü?
Monku.
Bir şey diyeceğim. Ben bu sahneyi anlayamadım.
Hangi sahne?
Benim sünnetimde niye hiç böyle bir şey yapılmadı abi? Bu cidden Cirque du Soleil gibi değil mi şu an?
İnanılmaz bir sünnet töreni bu arada.
Yani hani bu kadar...
Yani ben çocukluğumda böyle bir sünnet törenim olsun isterdim açık konuşmak gerekirse.
Anne baba, size buradan sesleniyorum. Niye yapmadınız? Niye yapmadınız?
Ben de sesleniyorum.
Benim sünnet düğünüm bok gibiydi kanka.
Benim sünnet düğünüm
Sünnet düğünümden 2 gün sonra penisime Beyblade çarptı.
sünnet oldum. Penisine Beyblade çarptı mı?
Evet, o gün babam şey almıştı bana böyle. O arena vardı ya, sarı. Sarı Beyblade arenası.
Evet. Evet.
Hadi abi böyle oturuyorsun zaten. Tam böyle böyle oturuyorsun o arenanın üstünde.
Evet.
Zart diye attım Beyblade'i. Arkadaşım da Beyblade attı. Onunki böyle iki demirliydi. İki katmanlı yapıyorduk.
Havada çarpıştı seninki.
Havada çarpıştı, benim penisime geldi.
Ah be oğlum be. Ah be oğlum be.
Ama sağlamız sağlam. Sıkıntı yok. Yıldıramaz bizi iki Beyblade.
Ne olurdu Beyblade oynamasaydın.
Kayının amına koyayım.
Bu arada bir dakika.
Dın dın.
O da 100 bit yollamış. BG yorumasında o zaman bu parçayı Dostikem'in şarkısı demiş.
Vallahi dostu kese atmasın bence. Kendisi atmak isterse birisi.
Kendisi atsın diye.
Çünkü dedik ki hani atacağız hakikaten.